İbadeti emri ilahi. Mecburuz bunu yapmakta. Canım neden yapacağız? Ama Allah'ın emridir yapacağız. Nasıl ki karınlarımızı doyurmak için ekmek yemek mecburiyetindeyiz. Yemezsek vücudumuz tahammül edemiyor, ölüyoruz. İşte bunun gibi ruhumuzun beslenmesi için de ibadete ihtiyacımız vardır. İbadetler yapmasak ruhlarımız ölür, ruhlarımızın ölüşüyle artık büyük küçük hak hukuk tanımaz, önüne geldiğini saldırır, önüne geldiğini koparır. Bu nasıl insan yani? Bu da insan ya. Ama nasıl insan? Ruhan ölmüş insan. Onun için Allah'tan korkandan her şey korkar. Allah'tan korkmayandan da Allah muhafaza etsin. Allah'tan korkusu. O haşyetullah yok. Mesuliyet korkusu yok. Öldükten sonra hesap olunacak. Cennet varmış, cehennem varmış. O korku yok. O akıl da yok. Onun için اِذَا اَقَمْتَ الصَّلَاةِ namazı kıldık. Elhamdülillah. Ezan okundu. Emri ilahiye abdestlerimizi aldık. Geldik. Günahlarımız bir kere döküldü. Huzur-u ilahiye durduk. Ve âteytü zekat. Zekatlarımızı da verdik. Ve hecertel fevahiş. Bununla beraber ma zahara minha ve ma batan. Gerek iç, gerek dış ne kadar günah varsa onları da terk ediyoruz. Onlardan da hicret ediyoruz. Asıl hicret manihallah. Allah Teala'nın nehyettiklerini terk etmek. Hicret, memleketi terk edip de oradan buraya gelmek değil, ya buradan Mekke'ye gitmek değil. El hicretü terk-i manihallah. Allah'ın yasak ettiklerini terk etmek en büyük muhacirlik. En büyük muhacirlik. Muhacirlere ne büyük sevap veriliyorsa, günahları terk edene de aynı sevaplar öylece veriliyor. Bunun için İmam Birgivi Hazretleri'nin eserinde okumuştum. Terkü zerretin min meharimillah hayrun min ibadeti sekaleyn der. Ufak, ufak ehemmiyet vermediğimiz bir hatayı, bir kusuru, bir kabahati terk edebilmek ki günahtır bu. Allah bunu yasak etmiştir. Bunu terk edebilmek, yer gök ehlinin yapacağı nafile ibadetlerinin daha iyi demiş. Hayırlıdır. Bunun için Allah kusurlarımızı affetsin. İbadet etmek kolaydır. İbadet etmek kolaydır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hac etmek, ne işte zekat vermek, var olunca hepsini yapar insan. Fakat fenalığı terk etmek kadar zor şey yok. Hele bir kere alıştın mıydı o fenalığa, o fenalığı terk etmek ölüm demektir. Oyun yerlerine alışmış, zevk yerlerine alışmış, günah yerlerine alışmış. Bunu tutabilmek zincirle bağlasan da olmaz.
Alıştığı yere mutlaka koşacaktır o. Bunun için en güzel şey Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeyleri terk edebilmek ve onlardan uzak olmak ve onlara alışmamaktır. Binaenaleyh çocukların terbiyesinde çok ihtimam lazım ki çocuk daha henüz küçük yaşındayken ahlak-ı İslami'yi öğrenmeli, terbiyeyi öğrenmeli, nezaketi öğrenmeli, büyüklere saygıyı öğrenmeli, Allah'a kulluğu öğrenmeli. Allah korkusu çocukken daha çocukken içine sinmelidir onun. Bu mülkün sahibi Allah var, her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Gördüğü ve bildiği halde bunun huzurunda nasıl insan bu çirkinlikleri yapabilir, nasıl bu hataları işleyebilir? Bunun için evvela lazım olan bu fahiş olan şeylerin hepsini terk edebilmek. Fe ente muhacirun. İşte sen hakiki bir muhacirsin o zaman. Hakiki bir muhacirsin. Nasıl ki Mekke'den Medine'ye gelmek için hicret ettiler Eshab-ı Kiram. Bu hicretlerinde asıl muhacirlik günahları terk ettiğin gibi bu hicrete kim ki Eshab-ı Kiram'ın ehli Mekke olan kısmına muhacir diyorlar. Ehli Mekke'den hicret edip Medine'ye gelenlere muhacir diyoruz. Yerli Medine'liye de ensar diyoruz. İşte bu muhacir olan Mekkelilerin Medine'ye gelişlerindeki ne kadar sevap varsa bu sevabı kazanır. Kim? Günahları terk eder. Ufağı yok. Beyin mütte hadrame. Bakillerin şeysi çok ağırdır. Bakillik pek fena bir huydur, sıkılık. Ama sen böyle günahları terk ettikten sonra bakil de olsan da ölsen yine korkma. Yine korkma. Akıbetine gidecek. İzâ ukîmetis-salâh felâ tekûmû hattâ teravnî. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki, kâmet olundu. Kâmet olunuyor ama kalkmayın. Beni görmedikçe. Cenab-ı Peygamber bazen geç gelir. Geç gelince ayağa kalkıp da ayakta durmayın. Kâmet bitmiş ama Peygamber gelmemiş daha namazı kıldırmak için. Binaenaleyh oturun, beni gördükten sonra kalkın. Burada da olabilir mesela İmam Efendi biraz meşgul olmuştur, gelememiştir bir hadisinden dolayı. Müezzin de vakit geldi diye acele etmiş, kâmeti getirmiş. Biz de ayağa kalkıyoruz, İmam Efendi gelsin diye bakıyoruz. Bu da belki birkaç dakika geç kalabilir. Binaenaleyh bunu yapmayın. İmam Efendi gelmedikçe de demek ki İmam Efendi'yi gelmedikçe de kâmeti etmeyin demek. Görmedik. Yine izâ ukîmetus salâh felâ salâte illel mektûbe. Kâmet gelindi, geldi. Kâmet edilirken ben şu iki rekat nafil camiye girerken iki rekat nafil namaz kılar, tehiyyetül mescid derler. Şunu da kılan da öyle imama uyayım. Sakın bunu yapma. Kâmet olunduktan sonra imam da Allah'a ikrar ettikten sonra o tehiyyetül mescid geride dursun, sen imama uy. İmama uy. Başka namaz kılmaz artık.
Yalnız sabah namazlarında eğer ikinci rükata erişeceğini aklın keserse, birinci rükatı kaçıracağım ama ikinci rükatta imama erişeceğimi aklım keserse, sabah namazının sünnetini terk etmemek için o kılınır. Ama ikinci rükatta da erişemeyeceğim birinci rükatı yaptı imam. Rükûa gitti. Kalkıyor ikinci rükata. İkinci rükatta da ben sünneti kılıncaya kadar o ikinci rükatta kaçacak. Öyleyse artık onun kusurunu Allah'tan diler. Allah'a ekber der, İmam Efendi uyarır. Şunu da okuyayım kâfi gelsin. İzâ ukîmetus salâh. Bakın buna da dikkat edin. İzâ ukîmetus salâh. Ezan okundu. Ve hadara aşağı, akşam yemeği de hazırlanmış. Akşam yemeği de hazırlanmış. Ezan da okundu. Namaza gitsek yemek kalacak. Yemeği yesek namaz kalacak. Bak ne diyorum. Tebde'û bil aşa. Öyleyse siz yemeğinizi yiyiniz. Bunda çok mühim kıssalar, hisseler var. Namazda matlub olan huzurdur. Namazda matlub olan huzurdur. Aç olan bir insanın yemeği hazırken namaza durduğu vakitte içi bu yemekle alakadar olur. İçi bu yemekle alakadar olur. Huzur kaybolur. Bu huzuru kaybetmemek için ne kadar mühim bak. Bu huzuru kaybetmek için cemaati terk ettiriyor. Yemeğini ye, sonra namazı ikinci bir cemaat bulursan bulursun, bulamazsan kendin kılarsın. Bunun altında bir hadis daha var. O da daralmış, sıkıntısı var, abdest edecek. Gerek küçük gerek büyük. Ezan da okunmuş. Şimdi şu abdesti, şu namazı kılayım da sonra abdestimi tazeleyeyim. Bu da hata. Bu sıkışıklıkla namaza gitmek, kerahat tenzih eylemek yok. Ya hemen rahatlanırsın ama cemaati kaçırdın, zarar yok. Nadiren olur bu hatalar. Yeniden tekrar kendi kendine kılarsın namazını. Ama rahatla kılarsın. Çünkü böyle sıkışık haliyle namazı duran insan sıkışa sıkışa ne yaptığının bile farkına varmaz insan. Nasıl namaz kıldığının bile farkına varmaz. Asıl namazda matlub olan huzur ve huşu'dur. Bunlara münafi olan hareketlerin hepsi, şimdi bu mühim bir mesele. Namaza geldik ama gönlümüz dükkanda. Sandalyeyi koyduk dükkanın önüne. Ben namaza gidiyorum diye çıktık ama müşteri geldi mi gelmedi mi, acaba bir şey oldu mu olmadı mı diye gönül böyle meşgul olunca çok zor olur. Binaenaleyh gönlünü de beraber getir, Hakk'ın huzurunda gönlünle dur. Allah cümlemizin kusurunu affetsin. Tevfikat-ı samadaniyesine vasıl etsin. Bak şimdi o namaz hakkında bir tane okuyayım. İzâ ukîmetus salâh. Ezan okundu. Fütihat evvâbü's semâ. Gök kapıları açılır. Fütihat evvâbü's semâ. Vestücibet dua. Eller açılır ya Rab.
Ne dilekçiler var, diliyor Cenab-ı Hak'tan istiyor. Bunların dualarına icabet olur. Bu ezanlar okunduğu vakitte sema kapıları açılır, dualara icabet olunur, kabul olunur dualar. Binaenaleyh ezan, bazı yatsı namazının ezanıyla, sabah namazının ezanlarında uyanık olup da o ezanlara iştirak eder evinden, Allahu Ekber, mesela hasta evinden ezan okunurken, bu da ezana iştirak ederken Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezanı müezzin dediği gibidir. Sonra elini açar, Ya Rabbi okunan ezanı Muhammed'i hürmetine bana sağlık ver, afiyet ver, rızk bolu ver, şu ver, bu ver, ne diyecekse der. Bu reddolunmaz bu dua. O yüzden sarafel munsarifi minis-salah, namazı kıldık, bitti namaz. Velem yekun, bak şimdi duanın içerisine bak. Namazı kıldık, işimize koşacağız. Dükkana gideceğiz. Bitirdik ya, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedik ki, Arapların yaptığı gibi hani selamı verince babucu kapıp gidiyor ya, işte onun gibi sen de sakın ha namazdan bitirir bitirmez bu duayı yapmadan kalkma. Bu duayı de. Şimdi tesbih çekeceğiz başka. Fakat şu duayı da diyor. Nedir o dua? Velem yekun Allahümme ecirni minen nar ve edhilni cennete ve zevvicni minel hurul in. Ya Rab beni azabından emin eyle. Azabından emin eyle. Namazı kıldım ama bu duayı da yapacağım. Ya Rabbi beni azabından emin eyle. Halas eyle.